Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Evet, arkamda, arkamda diyorum, yanımda twerk çeken arkadaşım. Çok güzel.
Evet.
Of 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 of. Neyse neyse.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Evet, şuraya çıkalım kanka. Dur, böyle çıkılıyor.
Gel la, buradan çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videodaki konumuz nedir?
Buradan da giriş. Ee, Nether'da yapı arama.
Evet, yapı arayacağız.
Bastion ya da
Bastion ya da neydi lan?
neydi la? Blaze Kalesi.
Ha evet, evet, evet.
Agam gel bakayım. Bak ben buraya en son yol çekmiştim.
Bir dakika, bir dakika kanka. Geliyoruz.
Bak ben buraya yol çektim.
Oğlum bu yol biraz biraz korkutucu. Oo, kuars, kuars, kuars. Dur.
Ben en aşağı ineceğim.
Bir dakika, ben şu kuarsları bir alayım. Lazım olur. Neyse, sen neredesin? Ben de geliyorum oraya.
Ben şey arayacağım. Takasçı Piglin.
Hmm, tamam.
Takasçı Piglin'den direkt ateş direnci alacağım. Bu ne lan velet?
Hmm. Dur kanka, ben bir geliyorum. X P kasayım şuradan.
Oğlum hiç de şey yok ki. Kanka, kanka Enderman'lerin çıktığı şeyi buldum. Biyomu.
Oo, biyom bulduk arkadaşlar. Biyom bulduk. İşte bu biyom. Biyom, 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 biyom.
Enderman'lerin çıktığı.
Nerede, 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 nerede? Orada. Koş, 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 koş.
Yok mu ya? Hiçbir yer takas yapacak birisi yok.
Bir, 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 piglin, piglin, takas, takasçı piglin.
O da yok.
Enderman kesek mi diyeceğim de. Lan piglin, piglin yeri var. Piglin yeri. Enderman'le piglin yeri var. Gel, gel, gel. Bak, bak. Yanımda gel.
Yes. Ama burada Hoglinler de çıkabiliyor. Bekle bekle, vurma vurma vurma.
Oo. Emre sıcak turist almış. Ha, ilk başta sen, ilk başta sen, ilk başta sen.
Ha, ateş direnci yok lan, bu ne?
İlk başta sen kanka, sonra ben.
Etkisiz su verdi.
Su verdi kanka, içersin. Kaç tane altını var?
Yani Nether tuğlası verdi. otuz iki tane var hala. Ne verdi? Spektral ok.
Oo, spektral ok. Güzel. Ya bu altınları yapmam gerekiyordur.
Oha. Ender Pearl verdi az önce.
Güzel.
Kutuma kutuma.
Ama çok iğrenç şeyler veriyor. Ateş direnci var yok, seni döverim.
<laughs> iki bini çağırırsa biz de aniden altın bot. Dur ben de başka bir tane bulayım. Lan bir dur.
Ben ip veriyor durmadan. İp istemiyorum ben.
Ananı öleceğim.
Bak kara taş verme bana. Eşya yığını oldu şurası bak. Nether kuartsı verdi.
Lan oğlum alsana altınları.
Spectral Orb.
Altınları almadı ya. Böyle bir mallık yok.
Obsidian verdi. İp verdi. İpi istemiyorum. Ne verdin? Hiçbir şey. Bak Nether tuğlası veriyorsun. Ben seni dövesim.
Dur dur ben ben deneyeceğim ben deneyeceğim dur.
Ben başka bir tane bulacağım o zaman.
Işıl ışıl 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 her yer.
Ben niye almadım la o şeyi?
Karataş.
Bana da ışır ışır her şey gelmesi.
Ateş topu. Bana karataş verme bana. Nether tuğlası. Ne verdi lan? Quartz.
Ey gidi günler.
Lan kuru, kurumuş gast verdi. Ağlıyor. Kis ağlayan obsidian. O, o, ağlayan obsidian. Çakıl verdi. Çakıl mı? Bana çakıl versen çakıl taşı yani. Ya öl lan öl. Oo onlar şey. Şey verdi. Ruh kumu. Aslında ruh kumu değerli değil yani. Bulunur ki.
Ben bunlardan şu anda
Bir dakika, neredesin sen?
o büyük top verdi.
Neredesin sen? Ne tarafa gittin lan? Sen neredesin?
Oğlum gel işte alttan. Lan Nether tuğlası istemiyorum ben. Obsidian olabilir. Bak bana ateş direnci ver. Sen çok kötü bir.
Tak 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 tak. on iki tane altınım varmış benim.
Hayır öleceğim lan. Ölmeyeyim.
Alta doğru in.
Oğlum.
Ha tamam, gördüm seni.
Hoglin, Hoglin sürüsü var.
Dur geliyorum. Ha buldum seni. Oha. Lan be çekil.
Kanka öldük. Bin tane geliyor. Kanka doksan bir tanesi beni kovuyor.
Oha! Oha kaç kaç, burası da hayvan gibi dolu. <coughs> Kanka ben altın şey yapıyorum.
Ben kaçtım valla.
Ben altından şey yapacağım. Abi çok dolular. Ee, bir yere gidebilir miyim ben bunlardan uzaktan? Tamam altın. Altın giydim, altın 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 altın. Tamam bana saldırmazlar artık. Lan nasıl saldırıyorlar?
Şu anda her an ölebilirim değil mi? Ama o kadar çok saçma şey verdi ki hepsi.
Ya Nether Tuğlası istemiyorum, bari Ender Pearl falan ver. Karataş verdi yine. Aha. <sighs> Abi bu ne? Lan nereye gidiyor?
Kanka öldüm.
Aa dur sesi geldi. Dur ölme. Neredesin? Geliyorum.
Bekle. Tam kurtuldum.
Az önce içime beş tane hoglin düştü de.
Oha. La, lan bana niye saldırıyorsunuz? Altın botum var benim.
Çünkü sen onları önceden vurmuştun.
Ha, arkana bak kanka. <laughs>
Lan.
Lan savaşın lan, savaş savaş savaş.
Ne oluyor? Ona mı tutayım onu? Lan, lan velet sen git, seni keserim.
Lan velet.
Ya gel lan buraya. Oh tamam oldu sonunda.
Gel karşıda da var. Tak. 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 Koş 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 koş. Lan bana niye vuruyorsun?
Oğlum ben ona vuracaktım. Tamam gel artık Beskin Kalesi arayalım.
Kanka yapı bulalım ya. Yapı yapı bulalım.
Hadi.
Yapı bulalım. Şu an altın işini bir boş verek.
Zaten bütün altınları yediler. Bir tane bile ateş direnci vermediler ya.
Evet, şimdi yapı yapı şeyine dönelim. Şimdi yapı nasıl bulacağız?
Onu ben de bilmiyorum. Enderman yerine gidiyorum ben.
Ben de. Enderman yok ki Enderman yerinde. Yukarıya bakalım.
Enderman yeri. Eski yere gideceğiz. Eski yerden arayacağız bak. Beni takip et sadece.
Tamam. Takip ediyorum seni.
Bak şu alttaki yeri görebiliyor musun? Bekle.
Evet. Ender Pearl'üm var benim.
Yok yok oraya atma. İleride ileride bir tane daha var. Bak. Bir tane merdiven yapmıştım ben.
Hmm. Şu an Emre'yi takip ediyoruz.
Ha, burada gel.
Ha, oğlum çok korkutucu.
Tamam indim.
Tamam, gidelim. Arkadaşlar o kadar izledi, bu kadar izlediyseniz bir like ve abone atarsınız.
Evet arkadaşlar.
Yani biz aslında altın için şey, e, altınları neydi lan şu ateş direnci için yapmıştık. Çünkü şimdi lava değersek ölebiliriz diye. Yani kurtulamayız diye o yüzden yapmıştık. Yani gidiyor gitmiştik ama bulamadık hiçbir tane.
Bekle lan.
Kanka çok korkutucu. Şey yapabilecek mi? Ben bu tarafta iki bloklu gidek.
Ben tek bloklu giderim, bir şey olmaz. Hatta direkt Ender Pearl atalım.
Ne tarafa doğru? O tarafa.
Bekle chunkları arttıracağım.
Ne tarafa doğru? Şu tarafa mı?
Bakamıyorum ki ben. Neyse bu tarafa doğru Ender Pearl atıyorum ben.
O tarafta tam
Ben gittim. İki tane gaz var.
ben de gittim.
Bir tanesi öldü.
Burada da
Arkadaşıma vuramazsın. Hı. Ha, Enderman var.
evet. Hala yapı bulamadık. Şimdi ne yapacağız? Aslında dur lan.
Bilmiyorum.
Şunlara yemek verelim şu şeyden, çarpık mantardan onları evcilleştirip.
Ama eğer yok.
Aa, eğer
Sende demir var mı?
yok.
Olsaydı yapabilirdik eğer.
Hmm.
Bak birazcık burada chunkları arttırırsak bir şeyler görebiliriz belki.
Ben çankları arttırayım mı?
Ben de chunklar arttırma yeri değişmiş.
Çankları arttırdım şu an. Hala hiçbir şey yok. Bir dakika, bloğum bitti.
Ben şuraya Ender Pearl atsam tutar mı sence?
Ne tarafa?
Şuraya. Aa,
Lan ananı! At şuraya tıpım.
hayattayım. Hala yanıyorum. Öleceğim. Lan dur ha.
Oh dur. Kapat bir yere, kapat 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 kapat.
Oh.
Ah.
Çok saçma düştüm ya az önce.
Düştü, bir şeyler oldu. Ender Pearl nereye atacağız o zaman?
Ben bir gideyim şu tarafa doğru. Bu arada ben kaç F P S?
Ben
Oha.
neyse ben bu taraftan kontrol ediyorum. Bir gaz falan var mı diye haber ederim. Sese bak. Blok al blok.
Bende de ruh kumu var bir dakika.
He, arkada şey var. Ee, bak şu tarafta, sol, sol tarafta bak.
Magma küpü.
Evet, magma küpü vurabilir. Ama şu an o gelmiyor.
Tam bu tarafa doğru.
Ben bakıyorum sana. Arkamızda da hiç kimse yok.
Bu yüzden Ender Pearl lazım.
Ender Pearl'lar var da. Eyvah. Blok bir bitti, al.
Adam what the, o ne lan?
Yukarı çıkalım bence. Lan herkes adam <laughs> üstten.
Adam şeyin üzerine gitmiş.
Dur dur, arkada bir sürü var. Arkada arkada geliyor. Saldır onlara.
Ama ben zaten sonsuzluk olduğu için
Bende de.
oklarımın yarısı çöpe gitti ya.
<laughs> Yukarı çık. Dur dur dur. Ananı!
Kanka Ender Pearl.
Ananı öldüm.
Yemek ye.
Hayır. Öldüm.
Lavda mı öldün?
Yok. Lavın dışı.
Lavda yüzmeye çalış dedi ama.
Lavın üstüne gitti eşyalarım sanırım. Geliyor.
Aga be.
Lav gezer alsaydık keşke.
Keşke. Şu an geziniyorum ben. Nether'da.
Ben sana koordinatları atayım mı?
Ben şu an öldüğüm yeri hatırlamaya çalışıyorum da. Ghast bir bomba attı, benim hayatım bitti. Acaba eşyalarımın yarısı hayatta mıdır?
Bilmiyorum, bakayım mı?
Bir bak istersen geriye gidip.
Ulan köprüde de magma küpleri doğmuş.
Oo. Hayır ya, güzelim her şeyi kaybettim ya.
Magma küpleri.
Öf. Al.
Lan çekilin. Magma küpleri.
Gel lan. Gel. Sen beni mi öldürdün? Al lan bunu. Böyle yatarsın aşağı. Eyvah. Eyvah eyvah, şeyler saldırıyor. Tak. Tak.
Ha, nasıl gelebilirim?
Evet, nasıl gelebilirsin?
Ben bir sürü magma küpleri var. Onların içinden geliyorum. Tamam gelme, sen nereye attın ki Ender Pearl'ünü?
Bilmiyorum, hiçbir farkında değilim. Kanka sende set var mı? Bana verebilecek.
Var. Bana verebilecek. Bilmiyorum.
Hmm. Burası pig. Neyse ben lava atlayayım zaten üstümde hiçbir şey yok. Aa, sizin var. Neyse evimde.
Agam sunucu, sunucuyu mu bırakacağım lan?
Yo. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Lavda yüzdüm. Evet, çok kötü. Eee Ghast yüzünden öldüm. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.